Efendimiz Emir Necip bin Abbas tarafından Rabia Hatun'a gönderilen hediyeler efendim. Kendilerine götürdük, bizi size gönderdiler. Hasan Basri Hazretlerine götürün, fakir fukaraya dağıtsın buyurdular.
Allah razı olsun. Necip bin Abbas'a selamlarımı götürün. Sayesinde yüzlerce dul, yetim sevinecek.
Müsaadenizle efendim.
O mübarek hatuna sık sık böyle hediyeler gönderilir. Bütün beldelerden. Bir zerresine bile el sürmez. İhtiyacı olanlara dağıtmak üzere bize gönderir.
Biz de ta Bağdat'tan ziyaretine geldik efendim. Biz de yardımınızı rica ederiz. Duyduk ki epey uzakta, dağ başında kulübede tek başına yaşarmış.
Evet. Bütün gününü ibadetle geçirir. Bir döşeği, bir ufak sandığı ve kendisine kefen olarak sakladığı birkaç arşın bezinden başka hiçbir şeyi yoktur.
Biliriz efendim, ona bu İslami terbiyeyi babası vermiş derler.
Babası İsmail'i tanırdım. Namuslu ve dini bütün bir zattı. Çok fakirdi. Üç küçük kızıyla viran bir evde yaşardı. Rabia onun dördüncü kızı olurdu. Dördüncü olduğu için de ona Rabia adını vermişti. Ailesini zorlukla geçindiriyordu. Üstelik hastaydı. Çok hastaydı.